Biber 3 farklı yöntemle nasıl buzluğa konulur onu sizlerle paylaşacağım. Şu uzun olanları yemeklik ayırıyorum. Onları şu şekilde baş kısmını kopararak hazırlayabiliriz. Şöyle. Şu tohum kısımlarını çıkartalım. Daha sonra doğrayalım. Şu tohumlarını ben pek sevmiyorum. Şöyle bir kısmını da bu şekilde yemeklik doğrayalım. Kışın elinizin altında rahatlıkla kullanabileceğiniz biberleriniz oluyor bu şekilde. Mevsimindeyken bu şekilde hazırlayabiliriz. Benim biberlerim köyden geldi. Karışık şekilde her çeşit biber var içerisinde. Büyük olduğu için bu biberim de bu şekilde küçülterek doğruyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, hangi ülkeden çok merak ediyorum. Yorumlar bölümünde paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu da beğendiyseniz beğeni yapıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle yemeklik şekilde doğramaya devam edelim. Yemeklik olan biberlerimizi doğradık. Tavaya koymak için olan biberlerimizi de şimdi doğrayalım. Şöyle şu kısımlarını alalım. Tohumlarını temizledim. Biberimizin bu kısmını da bu şekilde çıkartalım. Şöyle tavalık şekilde doğrayalım biberlerimizi de. Tava yemeklerimize eklemek için, süslemek için bu şekilde yapabiliriz. Şöyle kırmızı biberimizden de doğrayalım. Hepsini aynı şekilde doğrayalım. Biberlerimiz hazır. Bazen ben tava yemeklerinde böyle tüm şekilde de kullanıyorum. Birazını da böyle tüm şekilde ayırdım. Buzdolabı poşetlerimize koyalım. Şöyle diğer yeşil biberlerimizi de ayrı poşetleyelim. Tavalık doğramış olduğumuz kırmızı biberlerimizi de poşetleyelim. Kapya biberleri.
Yemeklik şekilde doğradığım biberlerimi de şöyle küçük poşetlerime ekliyorum. Ki çıkardığımda bir yemeklik olsun şöyle küçük poşetlerde. Biberlerimizin ağzını kapatalım. Şöyle elimizle baskılayarak içerisindeki havayı alalım. İsterseniz pipet de kullanabilirsiniz ama benim ağzıma biber tadı geldiği için pipet kullanmayı tercih etmiyorum. Şu şekilde elimle bastırarak içindeki havayı alıyorum. Kanalımda menemenlik domates tarifi, konserve domates ve buzluğa attığım, doğradıktan sonra buzluğa atarak menemenlik hazırlamıştım. O şekilde tariflerime de bakabilirsiniz. Şöyle yine bastırarak havasını alalım. Kışlık hazırlıklar da kanalımda mevcut. Turşu tarifleri. Merak ediyorsanız onlara da bakabilirsiniz. Hepsi ayrı ayrı bulabilirsiniz. Biber turşusu, karışık turşu, acur turşusu. Sizler de kışlık hazırlıkları yaptınız mı? Yaptıysanız neler yaptınız? Onları da videomun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buzlukta kış boyunca bir yıl muhafaza edebilirsiniz. Bazen bir yıldan fazla da dolapta kaldığı oluyor. Yaza kalırsa ben yazında kullanmaya devam ediyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.